Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami.
Grotox.
Hayır, istemiyorum.
Hemen kestirip atmayın. Size çok cömert bir teklifte bulunuyoruz.
Hayır, boşa zaman harcamayın.
Ha, Bay Topanga Dakota, bir daha düşünün lütfen.
Topanga Dakota hayatta olduğu sürece Topanga Dakota atalarından kalan toprağı asla satmayacak. Ben ölmeden alamazsınız.
Pekala, o zaman size önerdiğimiz muhteşem miktarın üstüne işte bir şeyler daha, yani değersiz eşyalar verelim. Buna ne dersiniz? Ha, <laughs> Stroy, göz boyama çantasını açar mısın?
Reis çok inatçıymış.
Şu muhteşem çekiciye bir bakar mısınız? Ha, ayaklarınız var değil mi? Ayakkabı da giyersiniz. Oh, ha. <laughs> Yani günün birinde ayakkabı giyeceğiniz zaman böyle bir çekiciye ihtiyacınız olacak.
Pastago'yu karıştırmak için güzel bir kaşık.
Ha, kesinlikle bu her işe uygun ayakkabı çekiciğini kaşık olarak da kullanabilirsiniz. Oh.
Pastago neredeyse hazır diyebilirim. Tırtıl miktarı gayet iyi. Ama biraz daha pirana gözü olsa iyi olur. Tatmak ister misiniz?
Teşekkür ederim. Şu an rejimdeyim.
Konuşma bitmiştir. Şimdi gidin buradan. Topanga Dakota dolunay töreni için hazırlık yapmak zorunda.
Evet, gitmemiz gerekiyorsa gideriz ama yarın sabah yine geleceğiz. Fazla gevezelik insanı yoruyor.
Gördüğüm en akılsız insanlar.
B. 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 O B B B B B. O B O B B B B O B O B B B B O B.
B. O B. B B U B U B B B B B U B B U B B B B.
Ne demek istiyorsun? Ne demek satmayı reddediyorlar? Ona kafasındaki o tüyleri yediririm o ilkel şeye.
Evet ama yürüttüğüm hassas pazarlık süreci henüz sona ermedi efendim. Ayrıca kesin olarak hayır da demedi. Öyle değil mi Stroy? Tam olarak dediğini söyleyebilir misin?
Ben ölmeden alamazsınız dedi.
Ne yazık ki çevremdeki insanların hepsi beceriksiz. Dev otoyol projemin bir yerli tarafından engellenmesine kesinlikle izin vermeyeceğim.
Belki onu anahtarlıkla ikna edebiliriz. Sıradan anahtarlıktan bahsetmiyorum. Ucunda minik ışıklar olan anahtarlıklar var ya, hani müzikte çalıyor.
Sessizlik. Daha fazla dinlemek istemiyorum. Bir saniyesine bile katlanamam.
Bayan Divort, Grotox'la ilgili bir şey var. Hayvanlar üzerindeki son denememi de tamamladım.
Evet, Grotox'u hayvanlar üzerinde denedin. Sonra ne oldu?
Kırışıklıklar üzerinde gerçekten bir etkisi var ama onları tamamen silmiyor. Yani nasıl söylesem daha belirgin hale getiriyor.
Ne?
Görüntüleri gösterince daha iyi anlayacaksınız efendim. Affedersiniz, bunlar tatilde çektirdiğim fotoğraflar. Önce sizi Bobby ile tanıştırayım. Bu görüntü 2 saat önce kafesindeyken kaydedildi. Bu da bir kaşık dolusu Grotox içtikten sonraki hali.
Oo!
Gördüğünüz gibi nasıl söylesem yaşlanmış, ihtiyarlamış.
İnsanları bunak ihtiyarlar haline getiren bu ürün ne işe yarar ki? Öyle bir şey nerede kullanabilirim? Oh, ihtiyar ve bunak. Yanlış hatırlamıyorsam sizin şu inatçı yerli ben ölmeden yapamazsınız demişti, öyle değil mi? Evet.
Doğru patroniçem.
Çok güzel.
Ciddi olamazsın Dayan teyze. Yerlilerin dolunay törenine gerçekten gitmek zorunda mıyım?
Bana eşlik etmek için bu kadar istekli olman gözlerimi yaşartıyor Hector. Dostumuz Topanga Dakota'nın da çok sevineceğinden eminim.
Ama ben başka bir şey yapmayı...
Ah, çok tatlısın ama hiçbir şey yapman gerekmiyor. Bütün düzenlemeyi kendisi yapacak tören için seni zahmete girmeni hiç istemiyor.
Aa.
Biliyorsun Dolunay töreni Palombiya yerlileri için önemli bir etkinliktir. Yeni ay dönümünün başlangıcını simgeler ama daha da önemlisi törene katılan herkesin çevreci anlayışı gelişir. Tabiatı seviyorsun değil mi Hector? Hector!
Hı? Bak Marsu, nasıl olmuş? Bu tamamen portatif katlanabilen hava kayağının kanadı. Topanga Dakota'ya gitmeden önce bir deneme yapacak kadar zamanımız var. Biraz üzgün görünüyorsun.
U B B B B B B B B B.
Hı?
U B B B U B.
Doğrusu Bayan Marsu da pek mutlu görünmüyor. Yanlış bir şey yapmadın değil mi Marsu?
U B B B B B B B B U B B B.
Aa, belki gelecek sefere dostum. Hey! Bu harika bir şey. Bununla kuş gibi uçabilirim. Marsu, neden minikleri bırakıp aşağı indin? Yine başın derde girecek. Ha? Sen de mi denemek istiyorsun? Tamam. Ama dikkatli ol. Kırılabilir. Evet. Oo!
U B.
Raçatulu glu glu cu.
Harika bir dil değil mi?
Ungawa.
Oo, çok ilginç.
Genellikle bu törenler uzun sürer ama bizim yapmamız gereken bir iş var. Bütün gece burada oturmak istemem.
Hı? Hmm.
Ungawa. Benimle gelin.
Ha?
Yaptığımı yapın.
Şimdi Grotox operasyonu. Grotox.
Gerçekten çok güzel.
Böyle bir törene katılma fırsatı bulduğumuz için çok talihliyiz.
Tören henüz sona ermedi. Şimdi pastago ziyafeti zamanı.
Bu çok lezzetli görünüyor. İçinde ne var?
Jojoba reçeli, orkide poleni, tırtıl salyası ve pirana gözleri.
<laughs> Egzotik mutfak maceralarına bayılırım.
Ben almayayım, sağ olun. Pirana gözü sevdiğim şeylerden değildir. Tırtıl salyası da öyle.
Hiç mesele değil. Pastago çok lezzetli.
İyi geceler Dayan teyze. Tatlı rüyalar.
İyi geceler Hector. Yarın görüşmek üzere. Aa, karnım ağrımaya başladı. Sanırım fazla pastago içtim.
Evet. Huu! Günaydın Dayan teyze. İyi uyudun mu?
Gayet iyi uyudum sevgili Hector. Yalnız birkaç yerimde hafif ağrı var.
Aa!
Kötü bir şey mi oldu küçük Hector? Yoksa bu sabah bitki kökü böreği yemek istemiyor musun canım?
Dayan teyze sen yaşlısın.
Evet, tabii ki senden yaşlıyım. Ben senin teyzenim. Senden küçük olsaydım kuzinin olurdum ya da yeğenin.
Ha? Marsu, Dayan teyzeme ne olduğunu gördün mü?
Ha, bir an önce hazırlansam iyi olur. Müzeye gitmek için daha fazla gecikmemeliyim. Umarım taksi şoförleri grevde falan değildir.
Ama Dayan teyze.
Ve lütfen şu küçük arkadaşına söyle üstündeki o rüküş kostümü de çıkarsın.
Ha? Marsu, bu korkunç bir şey. Nasıl oldu bu? Bilmem, dün gece sadece reisin dolunay törenine gittik. Acaba onunla bilgisi olabilir mi?
Şuraya bir imzalayayım büyük baba. Bir de buraya.
Hı?
Bu bende kalacak, bu da sende kalacak. Evet, bu imzalarla elinizdeki tüm toprağı bize devrederek çok güzel bir iş yaptığınızı söylemek isterim. <laughs>
Ne?
Hadi hemen gidip kepçeleri ve buldozerleri buraya getirelim. Bu araziyi tıraşlamak gerek. Artık yolumuzdan çekilmen gerekiyor büyük baba. Şu an özel mülktesin. <laughs> Ona vaat ettiğimiz şu komik anahtarlığı bile vermemize gerek kalmadı. <laughs>
Bu sizin için büyük baba. Ataların mirasına saygı göstermek gerekir, değil mi?
Ay!
Bu Divort'un teknesi. Şifacının kulübesinden geliyorlar. Acele et Marsu. Aa, olamaz. Dayan teyzeden bile daha yaşlı hale gelmiş. Ne oldu size Bay Topanga Dakota? Aa, Divort Şirketler Grubu'na ait bir sözleşme bu. Olamaz. Tüm toprağınızı satın almışlar. Karşılığında da anahtarlık vermişler. Marsu. Marsu? Hı? O sözleşmeyi ele geçirmemiz gerekiyor.
Sana sol taraftan gitmemiz gerekiyor demiştim.
Olumsuz sağ.
Hayır Stroy, sağ değil, sol. Karşıdan gelirken sağdan gideceğiz demiştim. Çünkü o zaman sağımızda kalıyordu. Şimdi solumuzda kaldığına göre soldan gitmemiz gerekiyor, tamam mı?
Hı?
No. No.
Oh. Bu Marsu yaşlanmış.
Bu o. Bizim Marsupilami. O da yaşlanmış. Yaşlı ve güçsüz. Büyük fırsat. Onu hemen yakalasak iyi olur. Çimdikle beni. Rüya görmüyorum değil mi? Bu şaka mı? Aa, derdin ne senin? Çok acıttın. O sadece bir deyim. Tıpkı tokatla beni gibi. Rüya mı görüyorum demek gibi. Oh! Aa, seni boş kafalı adam. Tokatla beni derken sana bu gördüklerime inanamıyorum demek istedim. Yani sana rüyada olup olmadığımı... Aa, neyse boş ver. Yardım et de şu şeyi taşıyalım. Yaşlanmış olabilir ama bana göre hala çok ağır.
Aa, olamaz. Marsu'ya ne oldu? Ona da aynı şey bulaşmış.
Bir dahi olmama rağmen bunu neden daha önce hiç düşünemedim bilmiyorum. Pastago çorbası içine birkaç damla Grotox katarak bütün sıkıntılarımız ortadan kalkmış oldu.
Aa, pastago çorbası.
Bu portakal renkli muzların şekli gerçekten çok tuhaf görünüyor. Ah, bunu derhal müzeye bildirsem iyi olacak.
Dayan teyze.
Ah!
Dayan teyze, çok korkunç bir şey oldu.
Bir dakika Hector, sen neden okulda değilsin bakayım?
Marsu, o da tıpkı sen ve diğeri gibi bir anda yaşlandı. Onu yakaladılar ve götürüyorlar.
Ama herkes günün birinde yaşlanır sevgili küçük Igor. Hayat dediğin böyle bir şeydir. Her gün biraz daha büyüyüp yaşlanırız.
Ama anlamıyorsun Dayan teyze. Bunun nedeni pastago çorbası. Bak, örnek olarak bunu getirdim. Şimdi bunu incele ve bir panzehir geliştirmeye çalış.
Yılan zehri mi? Ama Isidor, burada yılan yok ki tatlım. İnan bana boşuna endişe ediyorsun.
Aa, ne yapacağım ben şimdi? Dayan teyze tamamen aklını kaybetmiş durumda.
Aniden kötü bir şey yapmaya kalkmayacağından emin misiniz? Daha farklı vahşi bir hayvana dönüşmez değil mi?
Hiç korkmayın, o kadar yaşlı ve güçsüz ki zavallı artık koku bile alamıyor.
Hem marsupilami hem sözleşme. Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim sevgili Blueprint ama gerçekten etkilendim. Biraz.
<laughs> Düşündüm de belki sizinle bu akşam dışarı çıkıp güzel bir akşam yemeği yiyebiliriz ve müzik eşliğinde bu konuyu konuşuruz.
Sadece biraz etkilendiğimi söyledim. Aniden gözlerim görmez oldu falan demedim.
Hiçbir şey yapamadım. Elimi bile uzatamadan onu yakaladılar.
Ubi, ubi, bi, bi.
Bir şey yapmamız lazım. Ama tek başımayım. Koca Divor şirketler grubuna karşı tek başıma ne yapabilirim?
U B B U B U B B B B.
<laughs> Elbette. Hep birlikte başarabiliriz. Zamanımız azalıyor. Ve ne yazık ki ben sizin kadar hızlı koşup oraya gidemem.
Hava kayağım. Haklısınız.
Ubi, ubi, ubi.
Merak etme. Dayan teyze çocuklara bakar.
Hala karar veremedim. Acaba ne yapsam? Postundan yatak örtüsü mü yapsam? Hayır, çok çirkin olur. Aa, bir an aklıma ormanın kralı geldi de. Aa, kusura bakma ama gülmeme engel olamayacağım. <laughs> Çok yaşlısın ve bir kafesin içindesin. Öte yandan ben hala gencim ve bir kuş kadar hür şekilde hareket edebiliyorum. Üstüne üstlük koku alma duyu mükemmel çalışıyor ve sen berbat kokuyorsun. <laughs> Evet Maxwell.
Bayan Divort, Grotox'la ilgili küçük bir sıkıntımız olduğunu fark edince size bildirmek istedim.
Elbette.
Şimdi konunun biraz daha anlaşılır olması için nasıl söylesem görüntüler göstereceğim. <laughs> Bu değil.
<gasps>
Bunlar tatilde çektirdiğim fotoğraflar. Bobby'yi hatırladınız değil mi?
Ama yaşlanmamış mıydı o?
Tekrar eski normal haline döndü diyelim. Grotox'un etkisi ne yazık ki nasıl söylesem... Evet, sözcüğü buldum. Geçici. Geçici efendim.
Bu korkunç canavarı derhal ofisimden çıkarmanızı istiyorum. Hadi!
Oh, evet.
Hı? Aa, durun bakalım, benden izin almadan nereye gidebileceğinizi sanıyorsunuz? Evet, bir dakika, ne yapacaktım ben? Önemli bir şey yapmam gerekiyordu biliyorum ama ne olduğunu unuttum. Aa, sizi yaramaz maymunlar, lütfen çayımı geri getirir misiniz?
İşte orada.
Hareket edersen kaynar kazana düşersin.
Hiçbir tehlikesi olmadığından emin misiniz?
Merak etmeyin, her şey kontrol altında efendim. En ufak bir sıkıntı olursa kolu aşağı indireceğim ve hayvan boğazına kadar Grotox sıvısının içine batacak.
Hı?
Oh.
Kolu indirecek olan benim.
Ha. Öyle söylüyor ama asıl kastettiği şey o değil.
Pekala, siz aranızdaki sıkıntıları kendi başınıza halledin. Ben de iflas ettirmem gereken iki iş yeriyle uğraşayım.
Hayır, yapamıyorum. Kaldıraç olarak kullanabileceğimiz bir şey bulmalıyız. Ha? Harika.
Neler oluyor?
Kıpırdama.
Hı? Bir koku mu alıyorsun? Aa. Marsu.
Ve yukarı çıkıyorsun, aşağı iniyorsun. Ve yukarı çıkıyorsun, aşağı iniyorsun. Ve seni o kazanın içine batırırsam bir anda en az 300 yıl yaşlanırsın. Ne hale gelirsin bilemem. <laughs>
Sürpriz.
Ha?
Yavru marsular. Onların burada ne işi var?
Ha? Aa, aa. Dur yavaş.
Biz geldik Marsu. Seni kurtaracağız.
Ha, çok güzel. Dene de görelim. Oh!
Hı? Hı? Olamaz. Halat kopuyor. Hayır. Yaşasın. <laughs> İşte takım çalışması diye buna derim. Marsu.
Oh! Ay! Aa! Hayır!
<laughs> Marsu'nun tekrar normal haline dönmesine çok sevindim.
Çocuklar, bakın ziyaretimize kim geldi. <laughs>
Bay Topanga Dakota.
Seni gördüğüme çok sevindim oğlum.
Kuvvet ve daha da önemlisi berrak aklım yerine geldi.
Neyse ki Grotox denen şeyin etkisi geçiciymiş.
Ama yine de çok lezzetli bir madde. Ah Hector, konuğumuza bir şey göstermeyecek miydin?
Aa evet, hemen göstereyim. Buyurun. Bunu yırtıp atarsanız topraklarınız tekrar eski sahiplerinin olur.
Bu sözleşmeyi almayı nasıl başardınız Hector?
Marsu'yla birlikte onları ikna etmekte oldukça etkili şeyler yaptığımızı söyleyebilirim.
İmdat! Henüz yaşlı olamayacak kadar gencim. Oh!
Değil mi Marsu?
Hayır hayır, yırttığınız kağıtları lütfen atmayın. Geri dönüşüm kovasını kullanın.
<laughs>